Selam Ferhat.
Selam Gürol, merhaba.
Ev alırken neden bir gayrimenkul danışmanı çalışmalıyız Ferhat?
Öncelikle şunu söylemek isterim. Nasıl ki bir hukuk sürecinde tuttuğunu koparan iyi bir avukat ile çalışmak isteriz ya da bir kalp rahatsızlığı geçirdiğimizde iyi bir kalp doktoruna görünmek isteriz ya. Ev alırken de bölgesinde uzman bir gayrimenkul danışmanı hayat kurtarmaz belki ama bu süreçte müthiş faydası olur size.
Mesela nedir bu faydalar Ferhat?
Birincisi, bölgedeki yüzlerce ilan arasından sizin kriterlerinize uygun ilanları bulup ön görüşmeleri ya da ön elemeyi sizin adınıza gerçekleştirmiş olur ki bu muazzam emek isteyen bir süreçtir. İkinci faydası şu, belirlediğiniz evleri bir uzmanla gezmek, onun önerileri ve tavsiyeleri, uzman değerlendirmesi sizin doğru tercih yapmanızda müthiş bir kolaylık sağlar. Üçüncüsü, beğendiğiniz evin pazarlık süreci ve teklif aşaması aslında profesyonelce yürütülmesi gereken bir süreçtir. Evin doğru fiyattan alınması hayati önem taşır bu aşamada. Son olarak dördüncüsü ise şudur. Fiyatta anlaşıldıktan sonra kapora, karşılıklı yapılan sözleşmeler ve tapu süreci de risklerle dolu bir süreçtir. Tüm bu süreci sizin adınıza güvenli bir şekilde yürüten bir uzmanın olması büyük bir rahatlıktır. Bölge uzmanı, bir gayrimenkul danışmanı ödeyeceğiniz hizmet bedelinden çok daha fazlasını kazandırır. Ben Ferhat Şahin, umarım bir faydam olmuştur size. Wall Street Gayrimenkul, mutluluğun anahtarı.